Bürûc Suresi Mekke'de nazil olmuş olup 22 ayettir. Bürûc, burçlar anlamına gelir.
بسم Allah الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
Burçlarla süslü göğe, geleceği vaad olunan kıyamet gününe, şahid ile meşhuda kasem ederim ki,
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
tıpkı kahrolası Ashab-ı Uhdud'un o tutuşturulmuş ateşte dolu hendeyi hazırlayanların mel'un oldukları gibi, hani onlar ateşin başında oturur, müminlere yaptıklarını acımasızca seyrederlerdi. Onların müminlere bu işkenceyi yapmalarının tek sebebi, müminlerin göklerin ve yerin tek hakimi, aziz ve hamid, mutlak galip ve bütün övgülere layık olan Allah'a iman etmeleriydi. Allah her şeye şahittir.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Mümin erkeklere ve mümin kadınlara işkence edip de sonra tövbe etmeyenler var ya, işte onlara cehennem azabı var, yangın azabı var.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
İman edip makbul ve güzel işler yapanlara ise içinden ırmaklar akan cennetler var. İşte en büyük başarı, en büyük mutluluk budur.
إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد.
Senin Rabbinin darbesi çok müthiştir. O ilkin yaratır, sonra öldürüp tekrar diriltir. O gafurdur, mağfireti boldur, veduttur, kullarını sever, onlar tarafından da sevilir.
ذو العرش المجيد فعال لما يريد.
O arş sahibidir, şanı pek yücedir, dilediği her şeyi yapar.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟
Nitekim o orduların, Firavun ve Semud milletlerinin başlarına gelenleri mutlaka öğrenmişsindir.
بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط.
Fakat kâfirler yine de dini yalan saymaya devam ediyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, Allah'ın hükmünden kaçamazlar. Zira Allah, ilmi ve kudretiyle onları arkalarından kuşatır.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Hayır, hayır. Kur'an, onların iddia ettikleri gibi beşer sözü değildir. O levh-i mahfuzda olan pek şerefli bir Kur'an'dır.